Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte oki yazıcı kartuş değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Bunun için öncelikle oki yazıcı için yeni toner kartuşunu hazırlamanız gerekiyor. Kolu tutun ve tarayıcı birimini tamamen açıyorsunuz. Oki yazıcınızın düğmeye basın ve çıkış tepsisini tamamen açın ve burada e, biten e, ne diyelim e, artık kuruyan vesaire kartuşları, tonerleri görüntüleyebilir ve bunların değiştirilmesini el yordamıyla sağlayabilirsiniz. Elinizle tutup yerinden çıkartıyorsunuz. Çıkarttırdıktan sonra e, orijinal e, kartuşları, tonerleri buraya yerleştirin. Tabi renklerinin de doğru olduğuna emin oluyorsunuz. E, teker teker yerleştirme işleminden sonra kartuşunuzu oki yazıcınız için kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.